Arkadaşlar bugün sizinle Brawl Stars videosu çekeceğim arkadaşlar. Bildiğiniz gibi arkadaşlar yumurta kabuğunun hemen git gitmesi arkadaşlar dokuz dakika kalmış arkadaşlar. Onun için biraz hızlı hareket etmeliyim. Şöyle arkadaşlar hemen çıkalım. Arkadaşlar dostluk maçı yapacağım. Ee, dostluk maçında size Daryl'la çok güzel bir taktik göstereyim arkadaşlar. Çok güzel bir taktik. Arkadaşlar rakibinizi şaşırtacak yüzde yüz bir taktik diyorum arkadaşlar. Şimdi yiyecek bu yine gelecek yine aynı yere arkadaşlar. Ama arkadaşlar aynı yere gelmeyeceğiz. Tam ortaya gideceğiz. Şöyle arkadaşlar bildiğiniz üzere hepsi bot. Hı. Allah senden razı olsun. Ah. Vazgeç. Hı. Abi şöyle ultimi dolduracak bir kim? Ha arkadaşlar şimdi buraya geldik. Tam burada arkadaşlar şöyle yapacağız. Tam böyle ucuyla ayarlayın. Böyle yaptıktan sonra arkadaşlar bırakıyoruz. Arkadaşlar fıstık gibi oldu yani. Buna da bir şey demeyin. Arkadaşlar bence güzel olmuş. Bunun like'ını alırım. Like'ını alırım arkadaşlar. Bir daha denemek istiyorum. Çünkü çok hoşuma gitti. Çok güzel. Ah olmadı. Neyse arkadaşlar. Ee, yine de çok güzel arkadaşlar. Hani çok güzel arkadaşlar, bir şey daha denemek istiyorum. Onu da bir araya sokayım. Şöyle bir adam olaydı onu oraya tık. Şöyle hemen ulti zaten kendi kendisini doluyor arkadaşlar. Hadi ya hadi gazları öleceğiz. Yemin ediyorum gazları öleceğiz. Ya video çok uzamaz. on dakikalık falan. Durun arkadaşlar. Geldim. Hiç merak etmeyin. Evet arkadaşlar. Ulti hemen.
Güzel olmadı arkadaşlar ama bu ilk gösterdiğim daha güzel oldu. Şimdi bir detay geleceğiz arkadaşlar. Elmas kapmaca. Ee, şöyle dostluk maçı yapayım. Dostluk maçı diyoruz. Elmas kapmaca arkadaşlar. Çok detaylar var. Dinlenme alanı. Şu bölüme giriyoruz. Arkadaşlar ben girmeyeceğim. Çünkü detaylar da fotoğrafını çekeceğim. Arkadaşlar onun için videoyu durduracağım. Evet arkadaşlar, hmm, tam burada Spike'ımız var. Şansa ve Spike'ımız var. Hemen şöyle abi her zaman olduğu gibi bir tane bir tane de tacımız var. Arkadaşlar tacı herkes her bölümde var arkadaşlar tac. Ama arkadaşlar eminim hiçbir YouTuber fark etmemiş. Sadece ben fark etmişimdir. Bunu ben kendim buldum. O diğer Daryl'da ben kendim buldum arkadaşlar. Yani hiç kimseden bakmadım. Kur'an-ı Kerim Allah çarpsın ben buldum. Şurada Spike'ın resmi var arkadaşlar. Ee, su galiba. Su çünkü gölgesi var ya da arkadaşlar yeşil. Arkadaşlar şurada Spike var yine. Gizlenmiş resmi var. Şu robot ne işe yarıyorsa arkadaşlar. Galiba gazı çıkaran o arkadaşlar. Şurada fark ettiyse bir tane daha Spike var. Ee, karpuzların uçlarında bir tane Spike daha resmi var arkadaşlar. Yani bu Spike her yerde var arkadaşlar. Spike her yerde var. mister P'nin e, şeyinde de var arkadaşlar. Bavulun çantasının içinde. Şöyle videoyu kapatacağım. Şöyle arkadaşlar mister P deni yapacağım çünkü zaman kaybetmeme kaybetmeden istiyorum. Deni diyoruz. Şimdi arkadaşlar Spike'ın çorabı çıkacak. Bunu herkes biliyor arkadaşlar. Ajan P'de de var. Arkadaşlar kostümü gelmişti arkadaşlar. Benim o zaman taşım yoktu, alamadım. Ee, Brawl Pass'ten biriktireceğim arkadaşlar. Ee, e, bu sezon almasam diğer sezon mutlaka alacağım arkadaşlar. Çünkü bu sezon fazla güzeldi arkadaşlar. Yani belki diğer sezon daha güzel gelir. Ben öyle tahmin ediyorum. Belki e, diğer sezon daha güzel gelir arkadaşlar. Şurada gördüğünüz gibi Spike'ın çorapları var. Spike'ın çorapları çıkıyor. Ee, şöyle şurada Spike'ın çorapları çıkıyor. Bunu size göstereyim arkadaşlar demiştim arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, son bir detayımız kaldı. Onu da size göstereceğim arkadaşlar. Ee, pardon, bir de şey de size unutmuşum, onu göstereyim. Ee, bir dakika, hemen onu göstereceğim. Ha evet arkadaşlar, geldik. Şöyle takıldı. Frank'i çıkarmıştım. Onu çekmiştim. Silmeyi unutmuşum. Arkadaşlar şurada yine bir taç var. Şurada Çin'in e, silahı var arkadaşlar. Burada da başlığı var arkadaşlar. Burada ne yazıyor? Yine Lapos okuyamıyorum arkadaşlar. Biraz şey arkadaşlar, şurada sen yerde paralar var. Ee, galiba biraz Sandy için çok bereketli. Şurada Sandy yatıyor arkadaşlar. Sandy ile oyuna girin, kayboluyor zaten. Ee, şurada muhafız muhafızlar var arkadaşlar. Neyi koruyor ben anlayamadım arkadaşlar. Ben anlayamadım. Şöyle arkadaşlar, en detay bunu da çekmiştim. Mortis'e arkadaşlar şuranın içine taç girmiş. Bu taç üç kapıyı birden atmış. Ve Mortis'e e, bir posta gelmiş. Bir posta gelmiş. E, Mortis gördüğünüz gibi şurada e, mezar kazıyor arkadaşlar. Fakat arkadaşlar Mortis'e oyuna girmeyin. E, girseniz de girseniz de Mortis e, e, bir dakika arkadaşlar, bir sıkıntı oldu. Ben şunu yapayım. Evet arkadaşlar, şurada exit var. Gördüğünüz gibi burada enter var. Şurada yerde paralar. Arkadaşlar Mortis'le oyuna girin, kaybolmuyor arkadaşlar. Mortis'in e, küreye kaybolmuyor arkadaşlar. Buradan bir mezar kazmış. Bunu kime kazmış bilmiyoruz arkadaşlar. Galiba Mortis ölüyor arkadaşlar. Tükeniyor. Eski bir karakter biliyorsunuz. Kendisine kazıyor arkadaşlar. Diyor kimse beni gömmeyecek. Evet arkadaşlar, son bir detay. Burada kuş var. Yine kuş satıyor. Hani bir alakası neyse. Şurada yine gene e, biliyorsunuz maketi de var gene yine. Orada şey var arkadaşlar. Yine Spike'ın şeyini göstermiştim size. Video durdum. Brawl Stars'a git. Evet arkadaşlar, tek hesaplaşma geldi. Daryl'la gireceğim arkadaşlar. Yine gördüğünüz gibi Daryl'la yine gireceğim. Arkadaşlar bu arada like atmayı unutmayın. Lütfen like atın. Sizi seviyorum arkadaşlar ama like atmayı unutmayın lütfen. Rica ediyorum arkadaşlar. Like ve abone olmayı kesinlikle unutmayın.
İki tane Rico etrafımı sarmış. İnternet de gidiyor. İnternet gittiği için arkadaşlar oynayamadım. Neyse arkadaşlar, siz like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bir ayrıntı ee, arkadaşlar, eğer bin abone ve üstüne ulaşırsak daha ileride videoları daha e, kimsenin bilmediği detayları sık sık size güzel bir şekilde anlatacağım arkadaşlar. Biliyorsunuz ki şampiyonluk mücadelesi yarın geliyor arkadaşlar. Yarın geliyor. Şampiyonluk mücadelesi yarın geliyor arkadaşlar. İlk elenenler de var arkadaşlar. Yani ne yapalım arkadaşlar, çok zor geliyor hakikaten. Ben de yapamıyorum. Ne diyeyim arkadaşlar. Bir de arkadaşlar son bir şey daha göstereceğim. Şöyle dostluk maçına girelim. Şurada savaşçılar, yine Daryl'a gireceğim arkadaşlar. Elmas kapmaca videoyu uzatmak istemiyorum. Biliyorum biraz ağırdan konuştum. Hemen gidelim arkadaşlar. Kapıyı açmak istiyorum. Kapının içine gelirse arkadaşlar harika bir video olur. Şöyle şuradan gireceğiz. Abi inşallah olmuştur ya. Gizli şurada fark edin, Spike'ın çorabı var. Tara'nın gözü üstünde bir tane daha var. Abi ya bu botlar görüyor. dört yüz gitti. Bir tane vurunca zaten kaçıyor. Sen gel buraya. Şöyle. Abi vurma. Abi ölüyor. Geliyoruz yarı yolu ölüyoruz. Arkadaşlar videoyu uzatmayın çünkü video uzadı. Ee, videoyu kapatıp. Evet arkadaşlar geldik o yere, inşallah ölmeyiz. Şöyle. Sen bir öl bakayım. Şöyle arkadaşlar şuraya. Arkadaşlar. Bu malı bırak. Ah geri sayım oldu arkadaşlar. Size bir tane verin, bir tane verin. Bir vaz geçmiyor. Bir tane versin. Şurada fark ettiğiniz kapak Brawl Stars. Şöyle arkadaşlar. Bakalım muhafızlar izin verecek mi, vermedi. Uyuyorlar arkadaşlar. Kalkın lan. Yok kalkmıyorlar. Belli. Neyse arkadaşlar bu kadar video yeter. Arkadaşlar bin aboneye ulaşalım arkadaşlar. Daha öncesini atacağım arkadaşlar. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Bay bay. bin aboneye like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bay bay.